Sakın fakirlik endişesiyle çocuklarınızı öldürmeyin, kürtaj yapmayın, doğum kontrolü yapmayın. Efendim piyasada pahalılık vardır, geçim sıkıntısı vardır. Bir tane çocuğu zor geçindiriyorum, ikinci çocuğu nasıl geçindireceğim diye çocukları kürtaj yaparsanız, doğan çocukları veya anne rahmindeki çocukları öldürürseniz büyük hata işlersiniz. Onların da rızkını biz veriyoruz, sizin de rızkınızı biz veriyoruz. Kıymetli dostlar, içimizde bir tane, iki tane, üç tane, dört tane, beş tane daha fazla çocuğu olan, çocuk yetiştiren insanlar var. Bizim babalarımız fakr-ı zaruret içerisinde 5 tane, 6 tane, 7 tane çocuğu yetiştirirdi. Problem olmaz. Şimdiki insanların bir eli balda, bir eli yağda. Bir musluk sıcak, bir musluk soğuk su. Ve evde yok yok. Şimdi bezler hazır, mamalar hazır. Çocuklarla ilgili kundaktı, arabaydı, hepsi hazır. Çocuk doğarken belki daha dünya gelir gelmez 15-20 kat elbisesi var. Bu şartlarda çocuk nasıl bakacağım, nasıl yetiştireceğim diyerek çocuğu kürtaj yapar, doğmasını engelleyen veya bununla ilgili korktuğundan dolayı, rızık endişesinden dolayı tabiri caizse doğum kontrolü yapan insanlar, Cenab-ı Hak buyuruyor ki yanlış yapıyorsun. Siz çocuklarınızı geçim endişesiyle sakın öldürmeyin. Onların da rızkını, sizin de rızkınızı biz veriyoruz.